Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Keyifli bir maç oldu Türk futbolu adına. Bundan dolayı çok mutluyum kazanmaktan da öte. Oyunculara devre arasında da maçtan önce de maçtan sonra da söyledim. Kazanacağımızı biliyordum. Yani maç eğer adaleti varsa futbolun bize bir şekilde döneceğini biliyordum ki işte penaltı pozisyonu var, atılabilecek olan kırmızı kartlar var. Fazla da hakemle alakalı konuşmak istemiyorum ama fiziksel olarak 65'ten sonra zaten oyunun bize döneceğini de biliyorduk. Trabzonspor'un opsiyonlarını biliyorduk ki direkt oyunla uzun boylu oyuncularına gönderdikleri toplarla ikinci topu kazanarak gol pozisyonu bulmaya çalıştılar ki ilk gol öyle oldu. İstatistik olarak da hem topun bizde olması hem girdiğimiz pozisyonlar hem kenar ortalar hem yakaladığımız kornerlerle tüm maçın üstünlüğü bizim elimizdeydi. Dediğim gibi iki pozisyonları var. O da gösterdiğimiz ve çalıştığımız pozisyonlardı. Ama fiziksel olarak iyi durumda olduğumuz için 65'ten sonra oyuncu değişikliklerinin de bize vermiş oldukları cevaba göre de oyuncuların müthiş bir galibiyeti hak ederek kazandılar.
Gerçekten her iki takım için de çok zor bir maçtı. Bizim için daha zordu. İki maç sahamızda berabere kalmıştık ve hep bir galibiyet, ondan sonraki 4 maçımızda berabere kalmıştık. Trabzon geçen hafta Beşiktaş gibi bir takımı korakor bir oyunla, gerçekten de üstün bir oyunla galip gelmişti. Sahamızdaydık. Biraz çocuklar stresliydi. Ona rağmen bu 2-0'dan 3-2 olması ve 2 yıl önceki takıma karşı bunu takımımızın başarması büyük bir olay. Çünkü bizim takım gerçekten çoğunluk genç, mütevazi ve şu anda sahadakilerin iki futbolcu dışında hepsi yeni. Yani bu kadar kısa zamanda bu takımı zor şartlarda İstanbul'da yaşıyorlar. Çoğu ailesini getiremedi. Çoğu dışarıda işte çok zor şartlarda evler tuttular. İşte bir kısmı federasyonumuzun tesislerinde kalıyor. Göçebe gibi bir takımız. İşte Mersin evimiz ama Mersin'e de uçakla geliyoruz, arabayla geliyoruz, otelde kalıyoruz. Aynı şekilde İstanbul'da da buna rağmen yani 6 maçta 10 puan bizim için çok değerli. Ben hem hocamıza hem futbolcularımıza hem teknik ekibe aynı zamanda yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Çok zor şartlarda bu sene lige girebildik ve bu şartlara rağmen 3 futbolcu sattık, az futbolcumuzu sattık. Ona rağmen 10 puan gerçekten çok iyi bir başlangıç. Ben bütün taraftarlarımızı tebrik ediyorum.